Merhaba sevgili arkadaşlar. HackerRank'taki S Q L sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Basic Select bölümündeki sekizinci soru olan Weather Observation Station sorularından üçüncüsünün çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen tıklıyorum ve soruyu bir okuyalım. Bizden Station tablosundaki şehir isimlerini istiyor. Yani buradan City sütununu seçeceğiz. Ancak bazı koşullarımız var. Neymiş o koşullarımız? Buradaki şehirlerin I D numarasının çift olmasını istiyor. Çıktığınız istediğiniz sırada olabilir diyor. Bir problem yok. Ancak tekrar eden çıktılar istemiyor. Yani hiçbir şehrin ismi birden fazla geçmeyecek. Sevgili arkadaşlar, bunun çözümünü hem M S S Q L için hem de MySQL için gerçekleştireceğim. Çünkü MySQL'de kullanabileceğimiz ekstra bir fonksiyonumuz daha var. Öncelikle M S S Q L'den başlıyorum. Hemen burayı siliyorum ve select diyorum. Ne istiyordu bizden? City sütununu istiyor. Pekala, bunu nereden istiyor? Tablomuzun ismine. Tablomuzun isminde from'dan sonra yazıyoruz. Station tablosundan istiyor. Gelelim koşullara. Koşulumuzda istediği şey buradaki I D değerinin çift olması. Pekala, biz bir sayının çift veya tek olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bunu anlamanın yolu o sayıyı ikiye bölüp kalanına bakmaktır sevgili arkadaşlar. Örneğin yedi sayısını ikiye böldüğümüzde kalanımız birdir. Eğer ki kalanımız bir ise bu sayımız tektir. Örneğin sekiz sayısına baktığımızda sekizi ikiye böldüğümüzde kalanımız sıfırdır. Eğer ki kalanımız sıfır ise bu sayımız çifttir arkadaşlar. Pekala, S Q L'de biz bir sayının ikiye bölümünden kalanını nasıl buluyoruz? Bunu bulmanın yolu da modülüs operatördür. Yani yüzde işaretidir. Örneğin siz yedi sayısını modülüs operatörü iki yazdığınızda bunun değeri birdir arkadaşlar. Aynı şekilde sekiz modülüs operatörü iki dediğinizde bunun değeri de sıfırdır. Yani buradaki yüzde işareti şuradaki sayının buradaki sayıya bölümünden kalanını bize veriyor. O zaman ekranımı temizleyip çözüme devam ediyorum. Koşulumu yazacağım için where dedim. I D değerimin ikiye bölümünden kalanımın sıfır olmasını istiyorum. Henüz daha çözümüm bitmedi ancak ben yine de bir şeyi göstermek için run code diyorum ve sorgumu çalıştırıyorum.
Sevgili arkadaşlar, çıkan sonucumuza baktığımız zaman iki yüz otuz sekiz satırdan oluşuyor. Biz henüz buradaki tekrar eden değerler olmasın şartını sağlamadık. Pekala, tekrar eden değerlerin olmamasını nasıl sağlıyoruz? O sütunumuzun başına distinct ifadesini yazdığımız zaman artık city'den gelen değerler tekrar etmeyecek sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi sorgumu çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi doğru sonuca ulaştık. Ancak ben buradaki satır sayısına da bakmak istiyorum. Biraz önce iki yüz otuz sekizdi. Şu anda ise iki yüz otuz beş satır var arkadaşlar. Yani üç tane satırım bizim sorgumuza yazmış olduğumuz distinct ifadesinden dolayı, tekrar ettiğinden dolayı sorgumun sonucundan çıkarılmış arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruyu çözmenin başka bir yöntemini daha size göstermek istiyorum. O da mod fonksiyonu. Hemen şunu siliyorum ve mod olarak yazıyorum. Mod fonksiyonu biraz önce yaptığımız şeyin aslında aynısını yapıyor. Bir ifadenin modunu buluyor. Aynı matematik derslerinde işlediğimiz modüler aritmetik konusundaki gibi arkadaşlar. Evet, mod yazdıktan sonra ilk parametre olarak neyin modunu bulmak istiyorsak onu yazıyoruz. Biz I D'nin modunu bulmak istiyoruz. I D'yi yazdık. İkinci parametre olarak da kaça göre modunu bulmak istiyoruz. Yani kaça bölümünden kalanını bulmak istiyorsak onu yazıyoruz arkadaşlar. O da iki olacak. ikiye bölümünden kalanını bulmak istiyoruz. Pekala, çift sayıyı bulmak için neye eşitliyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Yani ikiye bölümünden kalanı sıfır olan değerleri bize getir diyoruz. Ancak arkadaşlar mod fonksiyonu M S S Q L'de çalışmayacaktır. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mod fonksiyonu M S S Q L'de çalışmadı. Ancak arkadaşlar PostgreSQL veya MySQL'de bu fonksiyon çalışacaktır. Hemen bunu şu şekilde kopyalayayım. MySQL'e gelip yapıştırayım ve çalıştırdığımda gördüğünüz gibi doğru sonuca ulaştık. Pekala, eski çözüm yöntemimizle MySQL'de doğru sonuca ulaşamaz mıydık? Elbette ki ulaşırdık. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Eşittir sıfır dediğimde bu çözüm de geçerlidir. Gördüğünüz gibi burada da doğru sonuca ulaştık arkadaşlar. Bir sonraki çözüm videomuzda görüşmek üzere.